Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün de FIFA çekiyoruz, evet. Akşam da çekmiştim, bugün de çekeceğim. Ara FIFA çekiyoruz. Yine FIFA oynayacağım. Bir de biraz efootball oynayacağız arkadaşlar. Evet. Bakalım güzel bir şey var oğlum ya. Ver lan güzel bir şey. Ya gidecek ne verecek bak iş. Vereceğin şeye tüküreyim. Güzel oyuncu ver bak. Bu yolun kim bu yolun ya? Hadi lan hadi. Tamam hadi. Dur lan. Şuraya takasa gidelim. Anasını satayım. Takasta da yapacak bir şey yok. Dur lan. Undal diye bir oyuncu mu vardı benim? 98. Aa, ben bilmiyordum arkadaşlar. Takılmış işte şimdi takıma bak be, yakıyor ya. Dur abi. Ya şimdi şey yapak. Arkadaşlar şunu bitireyim de şey yapalım. Şimdi arkadaşlar Dünya Kupası alacağım. <laughs> Yes be. 170. Ya yine unuttum ya. Ya abi yine unuttum. İlk 11 diyecektim ya.
Les conditions de jeu, vous le voyez, sont parfaites. Les tribunes, évidemment, sont bien garnies. Bref, tout est en place pour un magnifique spectacle.
Arkadaşlar ilk 11 dersem tak.
De mon camarade surnommé Omar Da Fonseca.
Yok lan. O takım da aynıymış.
Ça va être un plaisir de suivre cette rencontre. Évidemment, quand on aime le foot, on ne peut pas passer.
Ama abi ilk 11 diyecektim ben ya. Arkadaşlar Ronaldo Messi olacak. Hani Ballon d'Or yapmışlardı ya. Hocam.
Blanc. Lam.
O ne lan?
Bellingham.
Arkadaşlar sabah onu da çekmiyorum şu an he.
Gullit.
Gullit.
Carlos.
Roberto Cüce var bir de. Cüce de var tabi. <laughs> Bizde de cüce var arkadaşlar. Çaktırmayın.
Ruud Gullit. Roberto Carlos.
Gullit. Ama arkadaşlar sence cüce olunca mı?
Zinedine Zidane.
Sence
Oh, la belle parade.
Yasin! Yasin! Yasin, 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 Yasin. Yasin var oğlum burada, Yasin.
Johan Cruyff.
Yasin! Oha Yasin! <laughs> Ne oluyor oğlum?
Blanc.
Yasin'e bak.
Ah, malheureusement, la possession est perdue. Ronaldo. Ah, il faut bien négocier ce ballon-là.
Ronaldo.
Et c'est dedans, le premier but du match. Une domination, une récompense au bout. Avec cette ouverture du score méritée.
Ya of ya. Ben abi ilk 11 diyecektim ya.
Gullit. Laurent Blanc.
Ya yemememiz lazım.
Modric. Ronaldo. Gullit. Luka Modric.
Modric.
Le dégagement de Modric.
Zidane.
Zidane.
Ronaldo.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo şaka şaka.
Puskás. Et l'intervention de Ronald Koeman.
Ronaldo da seviyor. Ronaldo da seviyorum kimsin? Koeman.
Cruyff. Ah, ils ont subtilisé le ballon.
Gol. Plakmış lan. Plak. Ronaldo. Fenomen Ronaldo. Ne yapıyor Ronaldo?
Ronaldo.
Oy.
Modric.
Modric. Gullit, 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 Gullit.
Luka Modric.
O cüceden bile kurtulamıyor Gullit, Gullit, Gullit. Ne hoca ne ya?
Vraie faute. Et l'arbitre qui indique un coup franc.
Ha bana vermiş lan. Hoca. O bana mı var? Ya bak nasıl da Cruyff'u çekti oraya ya.
Laurent Blanc.
Toni Kroos.
Ruud Gullit.
Oğlum ne yapıyorsun Gullit?
Le ballon change de pied.
Senin adını seveyim Gullit. Seveyim dedim arkadaşlar. Modric. O nasıl top kontrolü kral be.
Gap.
O nasıl top kontrolü be.
Et le panneau indique 2 minutes de temps additionnel.
Modric be. Koeman. Roberto Carlos. Cüce yani.
Et voilà le coup de sifflet de l'arbitre qui siffle la mi-temps ici.
Bir şey bitiyor ya. Bitiyor ya. 1-0 lan neden 1-0?
Arrêt de jeu et donc l'entraîneur effectue un changement. Et c'est parti pour cette deuxième mi-temps.
Gullit. Allah'ım amını tövbe tövbe.
Ah, il n'y a aucune pression et pourtant le dribble n'est pas réussi. Zidane.
Allah'ım tövbe ya. Zidane.
Le ballon en touche.
Ne yapıyorsun oğlum Zidane? Ben de az önce yaptım ama ben yanlışlıkla yaptım arkadaşlar.
Ruud Gullit. Luka Modric.
Şut Bellingham, Bele, Roberto Carlos, Mane, Roberto.
Modric.
Modric. Toni Kroos'u geçti.
Laurent Blanc.
Gullit, Gullit, versene Gullit.
Mertens sans faute.
Modric, Gullit, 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 Gullit.
Ruud Gullit. Il y a du monde en soutien.
Karşısında Gullit var. Modric'e verdi.
Ronaldo.
Ronaldo'ya verdi. Fenomen Ronaldo. Ronaldo nasıl ediyor? Vursana ya.
Kevin De Bruyne.
Abi ne kadar Ronaldo var ya.
Et nous voilà maintenant dans la dernière demi-heure de jeu.
İki tane Ronaldo var lan. Ama gerçek Ronaldo Cristiano Ronaldo abi.
Et oui, il est récupéré ce ballon.
Ronaldo Nazario. Arkadaşlar yoruma yazın. Ronaldo Nazario mu yoksa Cristiano Ronaldo mu? Tabii ki de Cristiano Ronaldo abi.
Gullit. Et le ballon capté par l'équipe.
Tabii ki de. Ya hey ateş ne? Kalede sanki Pope var. Arkadaşlar öyle 59'luk bir şey var.
Coman.
Çok kötü.
Roberto Carlos. Johan Cruyff. Gullit. Intraitable à la récupération.
Modric. Busquets. Zidane, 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 Zidane. Zidane, Zidane.
Ferenc Puskás.
Cüceye geç Zidane. Cüceye geç şu cüceyi. Bak cüce nasıl da gidiyor zaten. Bir de bak nasıl da gidiyor bak. Gullit.
Ah non, ce ballon est perdu.
Gullit ne yap? Gullit.
Les joueurs qui sentent une énergie extraordinaire tant qu'il reste encore un peu de temps.
Ronaldo da şimdi top. Süleyman Ronaldo veremezsin işte pasını Yasin.
Chaque occasion, c'est l'opportunité de creuser un peu plus
Ne yapıyorsun Yasin? Yasin.
Le ballon en touche. Un peu de coaching avec ce changement.
Oğlum bizim okuldaki çocuğun adıydı lan.
Coman.
Arkadaşlar bizim okulda öyle bir çocuk vardı.
Philippe Lahm.
Çok yaramazdı. Okulun en yaramazıydı.
Ouais, c'est intercepté, ça, bien joué.
Ama birinci sınıftayken. Yaramazın yaramazıydı yani.
5 minutes encore à jouer dans ce match. L'attaque se poursuit, elle se développe.
Öğretmenimiz de demişti ki bu, yani bir şey yaptığında birisi şaşıracak diye.
Laurent Blanc. Ballon Bellingham.
Bu çok şeydir. Yaramaz.
Ronaldo.
Yaramaz ilk sınıfta.
Ferenc Puskás.
Yani anaokulunda.
Et c'est donc là-dessus que l'arbitre siffle la fin de cette rencontre avec un mauvais résultat pour l'équipe monégasque.
Onun için işte gerçekten de sınıfın bak cüceye bak sanki çok bir şey yaptın.
Cette équipe a eu pas mal d'occasions, mais finalement, c'est une défaite d'un petit but d'écart.
Sınıfın en yaramazı şeydi yani.
C'est assez rageant, j'imagine.
Böyle böyle yaramaz değildi arkadaşlar var ya. Uy abi. Abi şu kupayı almam lazım ya. Her yedeğini tutayım. Evet. Dur ya dur. Tamam. Arkadaşlar ilk 11'de bir şey yokmuş ya. Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Buradan bir çıkalım. Buraya gidelim. Futbol. Bilirsiniz futbol güzel oyundur kendisi. Bir de açılış hızlı. Oha lan. Ben ne dedim az önce? Arkadaşlar şimdi gösteri maç yapacağız. Evet. Hadi abim devam devam, bekletme bekletme.
Hadi abi hadi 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 açıl oğlum, hadi açıl lan. Hiçbir şu an zaman kaybediyorum. Arkadaşlar futbola takım böyle nasıl ama? Ananınki ya, tamam mı? Ananınki evet. Çık ya çık çık da çık. Oyun planı. Takım böyle arkadaşlar. Tamam şimdi çıkalım çıkalım çık. Maça gidelim. Gösteri maçı yapalım. Arkadaşlar ben Al-Nassr olacağım. Al-Nassr nerede? Dur lan dur. O nerede dur. Ben Al-Nassr'ıyım. Tamam mı? Bakın şimdi ne yapacağım. Rakibim kim biliyor musunuz? Fenerbahçe. Oğlum ne biçim maç yapıyoruz ya? Fenerbahçe Al-Nassr maçı mı olur? Neyse devam. Arkadaşlar diğer videolarda hangi kişiyle hangi kişiyi karıştırayım? Yorumlara bekliyorum. Gelsin. Arkadaşlar tuş bir ben Mete sayesinde ve Mete ile de yani bu oyunu tuşlu yaptık arkadaşlar. Tuşsuz da aslında ama biz tuşlu yaptık biliyorsunuzdur zaten. Ben tuşlu oynayacağım. Arkadaşlar daha da iyi ve orta falan yapıp görüşe de atıyoruz zaten. Aldık. Tamam. Abi ben iyi miyim lan? <laughs> Ronaldo var ama. Ronaldo çok vurdu Ronaldo. Ya da ben bastım. Evet ben bastım. Ronaldo çok kötü bir vuruş yaptı. Çünkü ben çok bastım. Ronaldo tutmuş. Ronaldo bekliyor atmasını. İrfan Eğribayat. Şu anda abi İrfan Eğribayat. Talisca. Abi Talisca Fenerbahçe'ye gidecek ya. Al-Nassr yani Al-Nassr yetti yani. Arkadaşlar kusura bakmayın. Al-Nassr yetti abi. Al-Nassr çok kötü durumda kalacak. Neden biliyor musunuz? Talisca gitti. Bir free kick Talisca'dan. Çok güzel abi. Neden bu kadar vurdun be? O kadar vurmayın lütfen. Yani.
Abi Al Nassr'la şey yeneceğim. Aa yendi ya. Ronaldo tek olsa bunları yener arkadaşlar. Bunlar ne ki? Şuna bak. Daha pası isabetli yapmıyoruz lan. Talisca. Talisca. Angelo. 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 Çok vurdun Angelo. Ya geç ya. Ya bir şey vuramıyorsunuz ki. Arkadaşlar öbür videolarda dediğim gibi hangi takımla maç yapmamı isterseniz kimle kimi kapıştırayım yorumlara yazın. O seviyor. O seviyor. Talisca'ya geçme top. Ben az önce ne demiştim? Ben az önce ne demiştim? Demiştim ki daha paslarınız isabetli geçmiyor demiştim değil mi? Öyle bir şey demiştim. Şimdi bana bak. Az önce isabetli geçti mi pasım? <clears throat> Onu ben mi demiştim ya? Yok ya ben dememiştim sanki. Evet canım ben dememiştim. Yes be faul var. Ya o da bir şey yaramayacak ya. Pas ver bitti anasını satayım. Yoksa normalde pas ver daha da iyi. Hakan'dan. Angelo. Angelo. Dušan Tadic. Arkadaşlar bak 3 kere dedim. Hangi takımla maç yapayım? Öbür yani rakibim kim olsun, takım kim olsun. Şu anda Al Nassr'la Fenerbahçe yapıyorum. Angelo. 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 Aha. Angelo. Angelo. Angelo bak. Angelo buradan da bir sert şut atar mısın? Yani atarsın kesin. Ya abi olmadı ya. Cristiano Ronaldo. Çağlar Söyüncü. Talisca. Fenerbahçe. Fit. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar biraz kasıyor mu sizde? Çok aşırı özür dilerim. Benim elimde olan bir şey değil bu yani. Anladınız mı? Sanki biraz kasıyormuş gibi.
There will be 1 minute added time.
Ya da kasmıyor. Hiç sıkıntı yok diyorsanız o zaman tamam iyi. Evet. İlk yarı bitiyor. 0-0'da. İstatistikler bu şekilde arkadaşlar. Bakabilirsiniz.
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation.
Çağlar Söyüncü. Dušan Tadic. Otemiyor. Hadi be. Gayip nerede lan Gayip? Sultan. Angelo. Algahan'dan. Angelo. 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 Fiyat. Szymański. Szymański çok güzel bir verdi pasını. Pasını çok güzel verdi. Yalnız ne dedim lan? Pasını çok güzel verdi. Talisca. Ronaldo. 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 Cristiano. Ronaldo. Oh! Cristiano Ronaldo. Ronaldo taksimetre 200 kilometre astı. Taksimetre 300 kilometre astı. Ronaldo. Bu ne oğlum? Şuna bakın. Of! Bu nasıl gol lan? Ronaldo. <clears throat> Bu nasıl goldü be? Kral be. Çağlar Söyüncü. Talisca. Talisca. Oğlum Talisca Fenerbahçe'ye oynayınca bir şey olmuyor oldu lan. <laughs> Hani Fenerbahçe'ye gidecek ya arkadaşlar. Bento. At lan.
The attendance for this match was 70,987.
Oğlum benim sesim neden böyle oldu lan? <clears throat> Angelo. Ver pasını Talisca. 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 Ronaldo. Ronaldo. Gol! Ronaldo. Taksimetre 300 kilometre yazdı. Şimdi bir daha 90 attı. Ronaldo ne oluyor oğlum? Fenerbahçe'ye de bunu atmazsınız. Ronaldo. Oğlum. Az bir tane füze. Bir tane de bir tane, iki tane füze. Bir tane 90 gol. Yok, bir tane füze, bir tane 90 gol ya. Ronaldo. Abi o nasıl oldu ya? Hala unutamadım. Algahanan. Onu da atsaydın artık yani. Arkadaşlar bak tuşlu olunca
Substitutions taking place.
nasıl oluyor görüyorsunuz değil mi? Tuşsuz hayat çok kötü yani. Ne diyorum oğlum ben? Evet, devam.
Talisca. Ne atlıyorsun oğlum? Top sana gelmedi ki de. Arkadaşlar. Bu kadar şeyimi göstermezdim. Bu kadar gücümü göstermezdim. Dua edin videodayız ha. Onun için gösteriyorum ha. Yani o kadar yani. Bir abonenizi alayım onun için. Abone olmayı unutmayın. Ne olursunuz. Al! Abi. İrfan Elbette de işte ben. Armut ki armut ağacı değilim. Yok lan, armut ağacı mı olur? Portakal ağacı değilim. Orada öyle illaki yine duymam diyor tabi. Onana gibi değil. Onana. Onana'yı biliyor musunuz? Ya dünyanın en troll şey arkadaşlar. En troll. Dünyanın en troll kalecisi Onana. Sadio Mane. <clears throat> Sadio Mane. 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 Ronaldo. Gol! Ronaldo klası. Cristiano hat-trick yapıyor. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hat-trick. Oğlum bir 90'a gol, bir füze, bir plase ya. Of. Ronaldo. Tamam tamam. Tamam tamam, hadi hadi.
Goal!
Ve maç.
After 90 minutes is number
Artı 6 verme oğlum. Artı 4, artı 5 ver diyecektim. Artı 5 verdi. Sadio Mane. Arkadaşlar artı 5 verdi. Yapacağım bir şey yok. Uzun sürese de benim yapacağım bir şey yok. Dušan Tadic. Ebesinin nikahına vuruyor. Dušan Tadic. Tamam işte tamam. Arkadaşlar zaman oynayayım. Ya oğlum zaman da gitmiyor ki. Bu ne biçim? Maç bitsin. Maç bitiyor. Ve kazanıyoruz. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. İstatistikler bu şekilde. Ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.